Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Adalances'a devam ediyoruz. Şimdi ilk başta e, T Outpost Bijarya diyeceğim. Bunun dışında kasaba alımlar yapacağız. Bir kişiyi almayı düşünüyorum. Boş bir yer var. Tam ilk kısımda böyle. E, onun dışında da e, bir odun satalım. Çünkü pazarımız açıldı. Ayrıca ben de niye iki yüz elli geri geldi? Bana nasıl iki yüz elli geri geliyor ya? Bilmiyorum. Real Quaresma bana atmıştı. Neyse. E, şu bir tarım değil, çiftliği bir halledelim arkadaşlar. Olay basit zaten biliyorsunuz. E, ben eşyalarımı buraya mı koydum acaba? Bakayım bir. Bilmiyorum. Şunu alayım ben. O bana yeter zaten. Onun dışında biraz odun lazım. E, şu odunu mesela alıp şöyle sat. altmış. Başka ne odunumuz var? Şunu sat. Bir de bunu sat. Sat. yetmiş beş. Sat. elli. Bekleyeceğim. Tamam. Güzel bir şekilde de gördüğünüz gibi koyduk. Kasabalım var yazdım ama e, bunları büyük ihtimalle kurt öldürdü desem. Etleri bunların da hala dur bir dakika, buraya biz kime etki vermişiz hemen bakalım. Yetkisi olan kimse yok. Büyük ihtimalle kurt öldürdü ama hala yaşıyorlar. Elhamdülillah diyorsun, geçiyorsun da. Bize şey lazım. Adı nedir? Buğday, buğday. Bunları çiftleştirmemiz lazım ya. Şöyle kapat. Çiftleştirmek için şöyle buğday alalım. Bu değil. Şu mu acaba buğday? Şöyle al. Şuradan inelim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz videolarda az izleniyor ama hadi bakalım düzelir herhalde. İki gün video atmadım direkt. Bu inekler de azalmış. Lan oğlum herkes ölmüş. Ajan baba mı kesti acaba? Anlamadım ki. Çünkü kurt ya, of. Ya abi nasıl bir çocuk ya. Şuna bakar mısın? Abi ajan baba bu arada kestiyse cidden beyni yok demeyeceğim de abi niye kesiyorsun ya? Gerçekten bu arada hayır. Renkler gitti, biz boşuna renkleri harcadık. Mesela şurada cam göbeği rengi bu arada yani. Çok nadir bir renk yani, nasıl öyle bir renge sahibiz onu bilmiyorum ama. Şuraya bir git. Lan. Oğlum burada da ölmüş. Oğlum ne oluyor? Ajan baba yapmamıştır herhalde, belki de bilmiyorum ama kim yaptı o zaman? Slash T rank list desem çünkü. Koma ayıyor. Güvenilir olanlar var ama bak. Xloster var. Ee, oyuncu crazy var. Bir de topic oyuncu crazy yaptım acaba. Mesela o da olabilir mi? Ya sanmıyorum bu arada ya.
Oyun Crazy. En son yirmi beşte aktif olmuş. Yani bugün hatta şu an çevrim içi. Ya o yapmamıştır herhalde ya. Ee, şimdi satışa koyduk. Şunları yerlerine koyalım. Çünkü hepsini öldüm, ölmemiş hepsi. Ee, beyler yağmacı bastı. Şimdi bir dakika. Ne yapacaklar? Yani kasaba alım arkadaşlar. Kasaba alım, kasaba alım. Unutmuşum. Şöyle. Haram yalan söylüyor. Bak oyuncu Crazy burada. Yazıyor zaten. Ben burada bekleyeceğim. Bir şey olunca size söylerim. Bak hatta oyun Crazy burada yani. Adalion'un sahibi başka olursa ama. Hadi bakalım. Ha, Lord beceriksiz demiş. Hemen hesabın ne zaman açıldığına bir bakacağım. Ee, biz iki kişi getirirsek olmasın mı? Ee, şöyle diyeyim, oyun hakkında ne kadar bilgin var? Neden gelmek istiyorsun? Bir de ninjey diyeceğim. Ninjey diyeceğim ki ikiniz aynı evde kalır mısınız? Eğer aynı evde kalacaksanız e, oyun hakkında ne kadar bilginiz var ve neden gelmek istiyorsunuz? Bir tane videoda klavyenin sesi taramalı tüfek gibi çıkıyor. Ee, hangi video tam hatırlamıyorum ama. Arkadan gitar sesi duyuyor olabilirsiniz. Üst katta mıydı ne, bizim apartmanda birisi öyle gitar çalıyor ya. Arada bir. Bilgiliyim ama öyle duruyorum. Oğlum hesap yeni. Ee, ne zamandan beri oynuyorsun? Diyeceğim. Şu Naci cevap yazarsa güzel olacak. Ninjey. Çünkü dün, dün girmiş ya oyuna. O yüzden. Merak ediyorum. Kanka dün hilesiniz banlatacağız diyordunuz. Hadi bakalım bekliyoruz cevap. Kapamamış video. iki bin on sekiz. Ee, sunucu battı ya, ondan sonra ne zaman girdin? Adalances'e. Ninja'ya tekrar aynı şeyi attım. Tamam diyeceğim. Ee, bir dakika. Lord Lord Beceriksiz mi? Eğer ikisi arkadaşsa Lord Beceriksiz ve Ninja'yı alabiliriz. Tamam alıyorum.
Aldım. Ben şu evin şimdiden bir ismini ayarlayayım. Bu değil. Şu ev olması lazım. Buymuş. Değilmiş. Hangisi ya, bu mu? Evet. Plot F S sıfır. E, slash Lord beceriksiz reddetti diyor, bir dakika nice. Accept yaz. Plot set name. Yani plot set name e, ninjey ve Lord beceriksiz. Slash plot set name e, ninjey ve Lord. Slash plot M F S T invite Lord yanlışlıkla reddettim. Neden onu da davet ettim kasabaya. Slash T C hoş geldiniz. Slash T spawn yazın. Slash T spawn yazın. T P atacağım diyor. T P yok. T spawn. Slash T spawn T spawn yaz. Tamam, Ninja geldi. E, Lord sen de yaz. Bu arada bizimle slash T C ile konuşabilirsiniz diyeceğim. Şimdi şu Lord'u bekliyorum. O zamana kadar e, şunlara bir yetki vereyim şurada. Slash plot perm G U I. Bir dakika, ondan önce burada bir şey var mı, eşya meşya? Ha, buraya dünkü şey hatırlıyorum. Bir şey yok. Ben buranın en kötü sahibi gelirse derim ki kardeşim al eşyalarını derim. Bir türlü veririm eşyaları. Slash plot perm G U I. Her zaman vardı demiş. Nan Ninja bir de slash plot Lord beceriksiz. Burası sizin yeriniz diyeceğim. Bu ev sizin. Ha, eve giriyorlar. Evin içinde eşyalar da var bu arada. Ee, meslek Gülsüm madenci, oyuncu, çiftçi, besici, rehber. Rehbere şu an ihtiyaç yok ama cidden bir gün lazım olacak yani. Günde en az üç dört kişi almak istiyorum ben bir kasabaya da. İşte o çok aktiflik gerektiriyor, anladın mı? Onu sağlamak da lazım. Ben böyle sürekli kişi alacağım, anladın mı? Günde en az on kişi alacağız ve bunların hepsine rehber bakacak. Ee, bir şey lazım olursa söyleyeyim. Ya cidden onu isterim ya. Böyle düşünsene abi, çok güzel olmaz mı? Günde en az dört saat yeter bu aradaki. Adalances için cidden dört saat yetebilir. Yani dört saat yeter de artar hatta. Cidden çok netim ben. Ee, rehberi halledersin. Bir tane rehberin olur veya iki tane. Sonra zaten günde on, sadece üç dört saat girsen yeter de artar yani. Yeter hatta yani. Anladın mı? Boş alanlara ev yapabilir miyiz dedi. Kendi evinizi mi yapmak istiyorsunuz dedim. Eğer kendi evinizi yapacaksanız size boş arazi vereyim diyeceğim. Bakalım ne diyecekler. Bir dakika, onun dışında evet öyle. Ben kendim yapabilirim. Ee, ninjey. Sen e, kendi evini yapacak mısın, yapmayacak mısın diye sorayım. Lord'a Bijara'daki bir yere arsayı vermeyi düşünüyorum. Eğer kendi evini yapacaksın. Çünkü burası olmaz. Ona Bijara'da verin. Bijara'nın da olayı o zaten. Denilebilir yani. Kendi evini yapıyorsun. Tamam. Ee, bir dakika. O zaman şöyle yapacağız. Plot set name diyoruz. Plot F S sıfır ninjey slash plot claim yaz. Yazsın bu. Lord beceriksiz. Sen de slash t outpost Bijaria yaz diyeceğim. Şimdi bu outpost Bijaria yazsın. Lord beceriksiz slash t outpost Bijaria yaz. Yazsın bir şunu. Yazsın. Bekliyoruz.
Sohbete slash t outpost Nijerya yaz. Evet Dark. Birisini dün Claypo diye birini aldım diye diyor. O başka toruna gitmiş, tamam. Herhalde o da zaten buranın arsası güzel. Vermiş olduk. Şu Lord evet gitti. Slash t outpost Nijerya. Gel. Şimdi buna boş, boş, boş bir tane arazi direkt verelim şöyle boş. Ee, burayı versek mi acaba? Buradaki ev şeyleri kırsak. Burayı vereyim mi? Ee, tamam. Burası uygun mu diyeceğim. Tamam. Plot F S sıfır. Ee, Lord beceriksiz diyeceğiz. Slash plot claim yaz diyeceğiz. Tamam, o yazsın. Yazdı herhalde. Ee, burası senin, bir şey lazım olursa söyle. Ee, Dark da belki sana yardım eder. Dark zaten yardım ediyor çünkü çok şey, o yüzden. Neyse arkadaşlar öyle işte. Neyse arkadaşlar o zaman bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.